Arkadaşlar bakın, bu bizim gruptaki Ducati'ci Ahmet arkadaşımızın motoru ve bu da 1,5 ay, maksimum 2 ay önce aldığı brandası. Gördüğünüz gibi gözü baktığı branda bu hale geldi. Kanalda bu brandayla ilgili güzel bir video çektim. Hem Instagram'da hem de YouTube'da yayınladım. Ona rağmen bu Ahmet arkadaşımız dayanamadı. 300-400 lira olduğu için bu brandadan bir adet aldı. Tuttu, Umutcan arkadaşımız da aldı BMW 750 C'sine. Onunki de yine 1-2 ayda bu hale geldi. Arkadaşlar lütfen ama lütfen şu gri brandadan, yani şu ucuz 300-400 liraya satılan brandadan almayın. Yok işte burası delikliymiş, bu daha kalitelidir abi falan diye düşünmeyin. Görüyorsunuz abi, bakın tam üst noktası, yani darbe yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Bu hale geliyor bakın, içi bu şekilde. Şunlar bu şekilde yırtılıyor bakın. Maksimum ömrü 6 ay diyeyim ben size. Yani hani 6 ay dayanıyorsa öpün başınızın üstüne koyun. Yani kesinlikle almayın arkadaşlar. Bu green brandalar, ucuz olanlar çok kötü.